Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yani L P S bilgili Miniş, ben L P S bilgili Miniş'ten. Zaten birinci soruda e, bunu öğreneceksiniz. Arkadaşlar bugün partiyle e, Tosbiş bana sorular soracak. Evet, kamera arkasını gösteriyoruz. Üf, tam bir videonun ortasına neden kamera arkası gösterilir acaba? Öylesine. Ha, özür dilerim. Evet. Evet, başlayalım. Başlayabilir miyiz ilk soruya? Evet, parti moduna alalım. Buraya oturabilirsin istersen. Aa, ben onun için çok küçüğüm. Evet, tamam o zaman. Biraz daha büyük, tamam. Parti modu birinci mod. Tamam. Birinci sorumuz. Senin adın ne? Tamam, bir sen de sor. Tamam. Benim adım e, Lena. Soyadın ne? Artan. Ve üçüncü soruya geçiyoruz. Kaç yaşındasın? Ben dokuz yaşındayım. Kaçıncı sınıfsın? Arkadaşlar ben üçüncü sınıfım. Kaç minişin var? Keşke bunu olsaydı. Tamam arkadaşlar. Ee, sizi kenara alabilir miyiz? Aa, şey, çay kahve isteyen var mı bir şey? Ben sana şey getireceğim de çay kahve ister misin? Olur. Ama ilk önce burada durman lazım. Ya, tamam, neden? Ee, şey yapmamız lazım. Arkadaşlar bir. Çok üzücü arkadaşlar. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Arkadaşlar. Sekiz. Bu kadar miniş var. Sekiz tane. Tam sekiz tane arkadaşlar. O yüzden video çekmem kısıtlı. Evet, sizi bir kenara alalım efendim. Bir kenara alalım. Bir dakika ya. Kenara değil, diğer kenara. Diğer kenara dedim. Heh, dur ben çay kahve yapayım. Aa, burada yapılmış varmış. Getiriyorum. Tamam, getir. Biz de o zamana kadar şöyle hazırlayalım. Tost bir işten değil. Git. Getirdim. Al tost bir iş. Bunlar senin için. <gasps> Yam yam yam. Bu sizin için. Biraz daha küçük olsaydı. Bir şey olmaz. Bir dahakine daha küçük yaparım. Tamam.
Eh, içeyim ben. Eh, çok güzel. Teşekkür ederim. İhtiyacın olursa oradan doldurursun. Tamam. Evet. E, altıncı soruya geçiyoruz. En sevdiğin minişin hangisi? Arkadaşlar bunu cevaplamak çok zor. Arkadaşlar bu miniş dışında, bu miniş dışında bütün minişlerimi seviyorum. Bu minişi hiç sevmiyorum. Bu hem gerçek değil hem de çok yaşlı hem de böyle çok soluk bir miniş. Hiç hoşuma gitmiyor. Yani evimde olması bile hoşuma gitmiyor. Sevmiyorum bu minişi. Aslında işte öyle. Bu miniş hariç bütün minişlerimi seviyorum. Evet. Yedinci soru. Minişlerini nereden alıyorsun? Arkadaşlar ee, ben zaten bütün minişleri aynı yerden aldım. Şu bisküviyi arkadaşım hediye etti. Arkadaşlar ee, şu minişi ben sadece kafesi olduğu için aldım. Bir tane kafes vardı da o yüzden aldım. Arkadaşlar e, bu minişi arkadaşım hediye etti ama çok seviyorum. Boynuzu da kadife. Çok seviyorum bu minişi. Arkadaşlar böyle şanslı minişler var. Bunları da Adana'daki Banne oyuncaktan aldım. Banne oyuncak. Sadece sadece Adana'da arkadaşlar. Adana'dan alabilirsiniz. Ama son zamanlarda miniş e, üretimi durmuştu. Geri gelmeye başladılar arkadaşlar. Ee, şey bu aralar gelmeye başladılar. Hatta iki bin yirmi dört yılındayız arkadaşlar. Bunu unutmayın. iki bin yirmi dört yılında minişler gelmeye başladı. Ama fazlasıyla gelmedi. Biz o yüzden bekliyoruz. Çok güzel bu minişlerdi. Bakın arkadaşlar bunların şeyleri de vardı ama ben onları bulamıyorum. Arkadaşlar bu minişi açmıştım siz hatırlarsanız. Ama video yarıda kalmıştı. Ben de yapamamıştım. Bunun bir tane şeyi var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hatta bu da orta boy miniş. Kaz e, şeyden Alaaddin'in sihirli lambasından çıktı. Yine aynı yerden aldım. Burada da bakın simgesi var. Ben niye görünmüyor? Arkadaşlar sonuncu şanslı minişimiz bu. Bakın böyle. Şimdi sekizinci soru. Hangi minişini hangi miniş kanallarını seviyorsun? Ee, arkadaşlar ben Azra Bural kanalını seviyorum. Sonra L P S Macarons T V, L P S Miniş, bir de e, L P S Minişler L P S Pembeş, Pembiş T V diye bir kanal var. Onu çok seviyorum. Arkadaşlar e, evet sonuncu soruya geliyoruz. Neden videoların pro, pro Arkadaşlar bunu açıklıyorum. Arkadaşlar çok açık. E, çünkü ben, benim kanalım profesyonel değil. Yani direkt tablette. Bu yüzden yapamıyorum tam. E, bunu düzeltmiyoruz. Direkt kanala atıyoruz. Minişlerim de çok az olduğu için zaten çok da eğlenceli videolar yapamıyorum. Yani işte ve onuncu ve son soru. Hani öbürü sondu. Evet, bu son. Ee, kaç abonem var? Arkadaşlar şu anda yetmiş beş abonem var herhalde. Ya da yetmiş altı, bilmiyorum. Yani yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi falan. on bine daha iki yaklaşık üç saat sonra. Ee, kaç tane olduğunu bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Üzgünüm. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, video, sorular sorduk ve görüşürüz. Parti modu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi. Hatta istek videoda gönderebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Işıkları kapatalım da biraz parti yapalım. Tamam. Pull people, work and stop. Pull people. Du, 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 du. Bıksın, bıksın, sa, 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 sa. Ama, a, ana, a, ama, a, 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 o, u, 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 i, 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 o, o, a, a, a. Arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.